Eğer böyle bir suç söz konusuysa, terör, narkotik ve mafya suçları söz konusuysa kimse korunmasın. Her ne sıfatla olursa olsun diye başlamaz mı madde? İşte devrim buradadır. Eğer bunu yapmamış olsaydık bugün şu yargılamaların hiçbiri yoktu değerli arkadaşlar. Ama hiçbiri yoktu. Bakın altını çiziyorum. Bu madde sayesindedir. Ali'ye, Veli'ye, Hasan'a vesaireye dokunmak. Böyle mümkün olmuştur. Asıl devrim de budur. Demokratikleşmenin asıl yolunu açan da budur. Bu soruşturma kurallarının kalkmasıdır. Ben yeni anayasayla bu işin daha da farklı bir boyuta taşınacağına inanıyorum. Bakın iki yüz elliyi özel yetkili mahkemeleri kaldıralım diyenler var ya. Aslında murad ettikleri şey şu üçüncü fıkrayı kaldırmaktı. Onlar bilmiyor mu zannediyorsunuz özel yetkili mahkemelerin her yerde olduğunu? Hepsi bilir. Bütün dünyada var olduğunu bilirler. Olması gerektiğini de bilirler. Ama şu olmasaydı bugün, bugün hiçbir şekilde koruma altına alınmış olan bu kamu görevlerine, özellikle belli bazı çevrelere dokunamazdınız. Ne hakime dokunabilirdin, ne askere dokunabilirdin, ne öğretim üyesine, hiçbirine. Şimdi öyle mi ya? Ben savcılarımıza sonuna kadar güveniyorum. Bakın önün altında çizeyim. Çünkü biz C M K'yı savcı merkezli oluşturduk, kurguladık. Savcı merkezli. Eğer savcı çalışmıyorsa o C M K hayatta çalışmaz bilirsiniz. Ve savcı her, her askeri darbede, sivil savcı mutlaka tırpanlanmıştır. Yetkileri vesaire. Ve tamamen pasifize edilmiştir. Antalya'da adli kolluk savcı ilişki konuşuyoruz. Yıllar önce, yirmi yirmi beş sene önce. Ben dedim ki tebliğimi sunarken, savcılar dedim delil toplama işini polise, delilleri değerlendirme işini de mahkemeye bırakmışlardır. Kendileri havale memuru haline gelmişlerdir. Bugün savcılığı kaldırın, savcılardan başka kimsenin haberi olmaz deyince Antalya Başsavcısı bağırdı, hakaret etme diye. Dönmezler oturum başkanıydı. Dedi ki on dakika ara. Çocuk maksadını aşan laflar söyledi dedi. Ara verildi on dakika, çağırdı. Ne yaptın evladım? Hemen dedi git düzelt şunu filan. Neyi düzelteceğim hocam dedim ya. İşte bunu dedi git dedi söyle dedi. on dakika geçti. Açıyorum tekrar. Çocuk dedi şimdi dedi şey yapacak dedi. Söylediklerini dedi, düzeltecek dedi. Gittim. Dedim yapmış olduğum çalışmalar ne yazık ki bunu düzeltmeme engel oluyor.
Bugün savcıları kaldırın, savcılardan başka kimsenin haberi olmaz. Bakın o günden bugüne geldik biz. yirmi beş sene önce böyleydi. Bugün öyle mi? Ya. Savcılar bu işin direğidir. İşkence niye yok? Var mı bir işkence iddiası? doksanlı yıllarda olduğu gibi. Vardır münferit tek tük bir sapık çıkar arada. Arada sapık çıkar. Ama bir sistem olarak işkence var mı? Yok. Efendim niteliği değişti. Nasıl değişmiş niteliği ya? Efendim işte üç gün e, şeyde oturtuyormuş. Bankta. Bunun oturacak yeri var işte ise.
Ekmeği suyu var.
Her şey mevcut. Bakmayın siz. Her çıkan kişi teşekkür edip öyle çıkıyor. Bitti onlar. Bitti. Nasıl bitti? Yine bu C M K ile bitti değerli arkadaşlar. Savcının tek karar merkezi olması, polisin ise savcının kararlarını uygulayan bir organ haline gelmesi. Bu çok önemlidir. Ve yüz elli altıncı madde niye yok kanunda? Biz kaldırdık yüz elli altıncı maddeyi bilinçli olarak almadık C M K'ya. Orada ne diyordu? Eski C M K yüz elli yüz elli altıda. Polis bir suçla karşılaştığında işin tenviri için lazım gelen tüm tedbirler alır diyordu, değil mi? Yani soruşturma evresini polis yapar demek o. Öyleydi. Ve o da kendince yapıyordu. Bazılarının sağın solunu sıktırıyordu. Bazılarının üzerine su döküyordu.
Bazılarını salıveriyordu.
Elektrik veriyordu. Bazılarını salıyor. Veya salıyordu gidip tekrar bulup geliyordu filan. Canını isterse yapıyordu. Bugün yapamaz. Ve bizim kolluğumuz, polisimiz bunu üç sene anlamadı. Ayak diredi. Anladı da anlamadı yapıyor. En son Alanya'da bir toplantı yaptık. Yani kanunun yürürlüğe girmesinden üç yıl sonra. iki bin beş iki bin sekiz Alanya. Orada bütün kurmayları vardı. Yani en üst düzey görevli arkadaşlarımız vardı. Ve açıkça dediler ki üç yıl boşuna geçti. Biz anlamamışız bunu. Ya ben seni tazminattan kurtarıyorum mübarek adam. Sorumluluk almaktan kurtarıyorum. Eskiden nasıldı? İşkenceci polis. Değil mi? Sürekli itham edilen oydu. Kararı alıyor. Yani kararı veren de oydu.
Sürekli görevden uzaklaştırma.
Sürekli bir yığın problemle karşılaşıyordun. Şimdi, şimdi tıkırın yerinde hemen savcıya haber veriyorsun. Savcı ne derse onu yapıyorsun. Savcının söylediği şeyi yaptıktan sonra senin başına ne gelir? Hiçbir şey. Gelmiyor da zaten bakın. Yine aykırı davrananlar hariç. Kendi başına iş yapanlar da çıkıyor. Yani demek istiyorum ki değerli arkadaşlar. Şu iki yüz elli iki yüz elli bir iki yüz elli iki bir bütündür. Hepsini beraber mütalaa edeceğiz. Ve oradan şuraya getireceğim. iki yüz elli birinci maddede niye savcının durumu yeniden düzenlenir? Madem savcı tek karar merci ve o odaklanarak yapılmış, bir de iki yüz elli birde ayrıca savcıyı niye düzenlediniz? Diyebilirsiniz. Sebebi şu. Bir Türkiye Başsavcılığı var mı? Yok. Ama Almanya'da var. Almanya Başsavcı Bundesanwalt var. Fransa'da var. Pek çok Avrupa ülkesinde var. Ve böylece savcılıkta bir problem çıktığı zaman çözecek mekanizma da var. Sende var mı? Yok. Türkiye üniter devlet derler değil mi? Türkiye üniter bir devlettir. Merkeziyetçidir, tektir değil mi? Bence değildir. Savcıya bakarsan. Kaç ilimiz var? seksen bir. seksen bir tane başsavcı var. Peki bu seksen bir tane başsavcının başında kim var? Kimse yok. Kimse kimseye üstünlük taslayamaz. iki yüz elli birdeki savcı onların üstünü, hayır, hiç alakası yok. Yargıtay Başsavcısı asla değil. Sadece Yargıtay'da belli bazı yetkiler vardır, o kadar. Yani aslında seksen bir tane ayrı yer. Peki terör yer mi soruyor? Ya şurada olsun, şu savcının yeri daha uygun, orada yapayım, o ilgilensin bizimle <laughs> diye yapıyor. Veya iki yüz ellideki suçlar savcı seçerek mi yapılıyor? Aynı anda on yerde, on beş yerde, yirmi yerde meydana geliyor değerli arkadaşlar.
Hatta uluslararası.
Evet, ne yapacaksın o zaman? Ne yapacaksın o zaman?
Hepsini kapsayan bir özel yetkili savcı oluruz.
Aynen öyle. İşte iki yüz elli birinci maddenin düzenlenmesinin sadece tek nedeni budur. Başka hiçbir nedeni yoktur. Yok biz bunlara kara gözlük verelim. Uzun sivri burunlu pabuç giysinler. Böyle bir giysi falan vermedik kanuna biz onlara. Kimisi hata yapıyor, kara gözlük takıyor. Hareketleri değişiyor ve tuhaflaşıyor böyle, böyle. Her yere oynamaya başlıyor. Taşıyamıyor yetkiyi. Bazıları öyle. Hemen alacaksın onu orada. İzmir'de o kadar temiz bir adam vardı. Yani hakikaten tertemiz, pırıl pırıl bir savcıydı. Çalışkan. O nedenle H S Y K onu şey yaptı, özel yetkili, daha doğrusu iki yüz elli ile yetkilendirdi.
Kim hocam?
Ertesi gün bir baktım, ismini söylemeyeceğim. Ertesi gün bir baktım gazetede tam sayfa röportaj vermiş. Kara gözlüklü. Tüh Allah kahretsin seni dedi. Tüh Allah kahretsin seni. Sonra da ne oldu biliyor musunuz? Takibe takıldı ve alındı.
Bu değil. iki yüz elli birinci madde bu değil. iki yüz elli birinci maddedeki savcı birden fazla mahalde operasyon yapma yetkisi olan savcıdır. Bir, iki, delil neredeyse oraya giden savcıdır. Yani operasyon yapan savcıdır. Masasında oturan adam değildir. Böyle bir savcı var iki yüz elli birde. Niye rahatsız oluyorsun iki yüz elli birdeki savcıdan o zaman? Niye rahatsız oluyorsun kardeşim? Gözlüğü hariç. Bu pabuçlar, rugan pabuçlar hariç. Onlar zaten savcı değil. Kusura bakmasınlar ama. Diğer pek çok insana da çamur atmanın bir faydası yok. Ona bakıp tukaka hemen bu zaten bilmem ne savcı. Bunlar hepsi zaten D G M C. Ne D G M'si be? Devlet güvenlik mahkemelerinde soruşturma evresinde ifade alınırken avukat bulunuyor mu? Bırak oradaki avukatı, duruşmada yoktu. Daha da ileri giderek söyleyeyim. Almanya'daki Yüksek Eyalet Mahkemesi'nde yapılan bir terör yargılamasında avukat bulunuyor mu? Soruşturma evresinde. Asla. Bakın altını çiziyorum. Katiyen bulunamaz.